M H P lideri Devlet Bahçeli, referandumda evet kararı almalarını eleştirenlere sert çıktı.
Niye evet diyormuşuz? Biz de diyoruz ki size ne? Size mi soracaktık? Anayasa değişikliğine niye ihtiyaç duymuşuz? Ne yani izin ve icazeti sizden mi alacaktık? Başkanlık sistemine neden tamam demişiz? Bu iftiraya cevap yetiştirmeye niyetlenmek bile zaman israfıdır. A K P'nin ve Cumhurbaşkanı'nın nasıl olur da peşine takılıyormuşuz? Kimsenin peşine takıldığımız yoktur. Ancak Kandil ve Pensilvanya'nın yoklama kaçaklarının tepesine binip enselerinden tutacağımız günler yakındır.
Partisinin meclis grup toplantısında konuşan Bahçeli, kendilerine ülkücülük dersi verenleri de hedef aldı.
Anayasa değişikliğine evet diyoruz ya, sıkıntıları, açmazları, ağrı ve sancıları bundandır. Buradan söylüyorum, bu vesileyle herkese açık açık duyuruyorum. Eğer Doğu Perinçek ve hayırcı yoldaşlarıyla Recep Tayyip Erdoğan arasında bir tercih hakkımız olursa kesinlikle ve istisnasız Sayın Erdoğan'ı tercih edebileceğimizi herkes bilmeli ve kafasına sokmalıdır. Bunlar çılgına dönüp kudursalar da millet için evet, devlet için evet, cumhuriyet için evet, Türklüğün bekası için evet diyeceğiz.
Devlet Bahçeli, M H P'nin kişilere değil sisteme evet dediğini bir kez daha vurguladı.
Rejim değişikliği diye Kızılca kıyameti koparan C H P ve yanında hizalanmış terör ve bölücülük konsorsiyumunun yalanlarını boşa çıkarıp sistemsel yenilenme için güçlü bir evet diyoruz. Milletimizin kararından korkup fil dişi kulelerinden Türkiye'ye ayar vermeye kalkışan kiralık gazeteci ve aydınlara hadlerini bildirip evet diyeceğiz. Lafa gelince millete büyük, aziz, kahraman, icraata gelince bidon kafalı, göbeğini kaşıyanlar, makarnacılar diyen nankörleri sandığa gömmek için evet diyeceğiz.